Kozmos Eğitim ve Danışmanlığın katkılarıyla hazırlanan Hashtag Kadının Adı Var Yeni Yıl programımız başlamıştır efendim.
Evet, merhaba. Bugün de buluşamasaydık gerçekten üzülecektim. Karşılıklı yoğunluklarımız oldu ama daha çok benden kaynaklandı. Psikolog Filiz Esin Boztaş. Hoş geldiniz.
Evet. Şimdi ben özellikle hani bu psikolog kısmının aslında ikinci yarısında bayağı bir hani o anlattım da bayağı burada kahkahaya boğulduk ama onu mutlaka soracağım tabii ki. Şimdi ilk başta şöyle bir kadınınadıvar'a böyle bir sıkıca bir yapışalım. Oradan devam edelim.
Tamam. Programın çok başarılı. Önceki bölümleri izledim. Gerçekten gururla izledim.
Hı hı.
Çok içten, çok güzel. Değişik yaşam öyküleri, senin vurgulamaların. Çok tebrik ediyorum. Seni gönülden kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi bizim her odamızda mendil kutusu vardır. Hep danışanlarıma derim ki ağlamaktan değil, ağlayamamaktan korkun. Ama Ebru çekime başlarken önce dedi mendil var. <laughs> Sanırım biraz duygu yüklü bir bölüm olacak. Çok da mutlu olurum. 7 yaşında ben Ankara'daydım. Ankara'da ilkokul dönemimi okudum.
Hı hı.
Sonrasında İzmir'e geçiş yaptık. Rahmetli babam emekli askerdi. Daha doğrusu o dönem görevdeydi sonrasında. Ankara'da güzel, mutlu bir çocukluk dönemi yaşadım. Orada Demet Evler, Aydınlık Evler ve Anıttepe. Hatta o dönem okuduğum okulumda yıllar sonra öğretmenim gelip anlatmıştı. Bir projede yer almıştım. Yani o da benim için çok özel bir andı. Okuduğum okulda o dönemki öğretmenim yıllar sonra çocukluğumu da anlatmıştı. İşte sosyal yönümü, paylaşımcı yönümü, biraz pozitif, sanırım orada belirgin bir özelliğim. Pozitif yanımı anlatmıştı. Ankara. Ankara. Zaten hayatımın toplamda 19 yılı Ankara'da geçti. O 7 yaşta o döneme denk geliyor Ankara. Tam da Ankara sevdalısı biriyim zaten.
Peki şöyle bir adım adım geliyoruz.
Başkent, evet. Hı hı.
Yaş 12, 12, 13, 14 olabilir. Ondan sonrasında önemli çünkü.
<chuckles> Geçiş çocukluktan yavaş yavaş, evet, gençliğe doğru.
Neredeydiniz? Neredeydiniz? Ne yapıyordunuz?
Hı hı. İzmir'deydim o dönem. İzmir'de Güzelyalı Ortaokulu'nda okudum. Sonrasında 12 yaş gerçi liseye geçmedin. Onu sanırım ayrı soracaksın.
Evet.
O dönemde yani yakında okul olmasına rağmen yine rahmetli babamın öngörüsüyle uzakta bir okula gittik. Hatay semtinde yine ama güzel ortaokul dedi. Daha hani iyi okul kötü okul diye bir şey yoktur tezim ama sanırım bizim için en doğru seçeneğin ne olduğuna karar verdi. Kız kardeşimle birlikte otobüse binip Güzel Ortaokulu'na gidiyorduk. O yaşlarda oradaydım. Tabii İzmir'e yerleşmiştik artık. Babam emekli olmuştu. Ben de hala da çok seviyorum. Memleketim gibi de bilirim İzmir'i. İzmir'deydim 12 yaş. <chuckles> Hızlıca büyümekte oldum. Bir de birden serpildim ben. Yani o yaşlarda bile bayağı böyle sınıfın ikinci iri kıyım çocuğuydum. Yine çok güzeldi okul ortamım, çok güzeldi aile ortamım. Hızlıca ama güzel dolu dolu geçen bir dönemdi. <chuckles> Çok çok özele iniyoruz.
Yapacak bir şey yok.
<chuckles> Ben herkesin özel hayatına giriyordum da benimle ilgili uzun zamandır böyle bir şey olmamıştı paylaşım. Yine İzmir'de, İzmir Karataş Lisesi'nde okuyordum. Çok güzeldi o dönem Karataş Lisesi. Yine eve uzak bir liseydi ama geleceğimi hazırladım. Çünkü ben hep inanırım. İyi bir üniversitenin ön koşulu iyi bir lisedir. Güzeldi. O dönemde ilk platonik aşk, bizim zamanımızda biraz platonik aşk vardı. Hatta Gümüldür kampı vardı. Gümüldür kampında işte askeri kamptır. Orada böyle bir platonik aşkım oldu. Yani şimdi sen anı deyince Ebru'cum ilk aklıma gelen İzmir Fuarı'na gitmiştik biz üniversitenin son, ay pardon lisenin son günü, üniversite adayız artık. Liseyi bitiriyoruz. O zaman da işte anneme ben söylemiştim. Anne işte mezuniyet gecesinden sonra işte diskoya gidilecek. İşte sen gidemezsin demişti. Fakat ben de hakikaten çok sosyalim, çok coşkuluyum, kaçırmak da istemiyorum. Sonrasında ben tabii bir cesaretle risk alarak arkadaşlara eklendim. Annem de gelmiş biraz saat geçince orada İzmir Fuarı'nda olan diskoya geldi. Ben de orada işte arkadaşımla sohbet ediyorum, bir kız arkadaşımla, hiçbir tabii Uygunsuz bir davranış yok, ortamda uygun. Ama annemin sonuçta izin vermediği bir şey yapmış oldum. Omzuma bir el kondu, bir döndüm annem. Dedim ki, ha dedi ki bana, bunu da mı yapacaktın Esin falan dedi. Sonra işte babana söyleyeceğim dedi. Rahmetli babam da hiç unutmuyorum, unutmadığım bir anımdır. İşte neden gittin dedi. Baba dedim ben merak ettim, arkadaşlarım da gidiyordu. Ayrı kalmak istemedim. Ne sakıncası olabilir? İşte Sermin'le oturduk, sohbet ediyorduk. Hani herkes eğlendi falan. Kızım merak ediyorsan ben sana eşlik edeyim, birlikte gidelim demişti. Burada tabii onu da saygıyla ve rahmetle anmak istiyorum babamı da. Yani o anda çok kızmamıştı ama ben annemin o omzuma elini koyduğu an kendimi çok kötü hissetmiştim. <laughs> Yani yakalandığım an. <laughs> İlk deneyim de öyle oldu. Hala eğlenceyi seviyorum. Ondan vazgeçmedim. Hala sosyal ortamları seviyorum ama tabii o gün nasıl çizgimi bozmadıysam aynı şekilde de devam ediyorum. Şimdi tabii aslında ben hani neden psikolog oldum? Bu dönemde yatıyor sebebi. Çünkü 17-18 yaş, lise bitti mi 17-18 yaş arası tercihler bizim zamanımızda baştan yapılıyordu. Puana göre değildi. Ve o zaman da ben işte diş hekimi şu bu falan aslında bana uymayan ama nasılsa gittiğim dershane ortamının ya da işte öğretmenlerimin, arkadaşlarımın etkisiyle bir tercihte bulunmuştum. O bölüm olmadı falan. Sonra ben Dil Tarih Ankara'da Dil Tarih Fakültesi tiyatro bölümünü kazandım. Ailem çok onaylamadı. Yani istemedi. Rahmetli babam işte yine de sen bilirsin dedi. Hep söylerim, eğer sen bilirsin demeseydi, bana bırakmasaydı sanırım ben de onun fikrini en öne koymazdım. Çünkü bunlar kritik tabii iletişimde, ilişkilerde, iletişimsel ve ilişkisel boyutta çok önemli detaylar. Sonra işte vazgeçtim ve yanımı yönümü bir bulamadım. Yani hakikaten ben ne istiyorum? Çünkü meslek seçimi yaşam biçimi seçimi. Bakın şu anda ben 36 yıl bitti, 37. yıla döndüm mesleğimde doyamıyorum. Yani küçük aralar veriyorum ama inanın haftanın 7 günü çalışıyorum, adanmışlıkla çalışıyorum. Ve o dönem psikoloğa gideceğiz dedim. Ve o gittiğim bir seans inanın benim hayatımı değiştirdi. Çünkü İzmir Konak'ta bir psikologtu. O çok iyi geldi. O zaman ben bunu keşfetmiştim. 82 yılı. Bakın 1965 doğumluyum. Ben 82 yılından bahsediyorum. Ve sonrasında hemen tercihlerimde doğrudan psikoloji bölümünü öne aldım.
Ve çok şükür de istediğimi elde ettim. Tabii orada bir şey vardı benim o seansta dile getirdiğim. Ben ailemin yanında okumak istemiyorum demiştim. Yani ben İzmir'de ki o zaman da çok geçerli, çok seçkin üniversiteler 9 Eylül Ege Üniversitesi. Ailem neden diyordu ama ben Ankara, o dediğim gibi bu yaşta bile devam eden hep bir Ankara sevdam vardı, tercihim vardı. Ve Ankara Hacettepe Psikoloji'yi yazdım. O seanstan sonra aileme sunduğu geri bildirim, rahmetli Bekir Bey'in bildirimi şöyle olmuş gittiğim psikoloğa. Yani ne istediğini biliyor, sakın önüne geçmeyin, ona bırakın. Ondan sonra benim tekrar Ankara dönemim oldu. Duygusal an deyince de o geldi. Tabii çok erken yaşta kaybettim babamı. Ama benim hayatımda inanılmaz büyük bir sevgidir, aşktır, güvendir. Hala bile onun yaşam felsefesiyle ilerliyorum. Kaybedeli 28 yıl bitti, 29. yıla gireceğim ama her gün inanın onun yaşam felsefesiyle devam ediyorum. Ondan ayrılma anım ve kavuşma anım geldi. Yani otobüs hareket etti, babam koşuyor, işte ben üzülüyorum, ağlıyorum ama verdiğim kararın da arkasındayım. Tabii o dönem ilginç bir şey oldu. Ben ikinci yıl yerleşmiş oldum. Benden 22 ay küçük kız kardeşim de geldi. Ona da ben demiştim Hacettepe. O da istatistik, yani aynı üniversite, aynı okul, aynı oda, aynı yurt ve aynı oda. Sadece bölümler farklı. Çok da anlaşamazdık ama böyle bir orada kader bizi birleştirdi ve hani kızımız İzmir'de okusun, şehir dışında okumasın diyen ailem bir değil iki kızlarını göndermiş oldu.
Hani
Yani babamla çok duygusal anım var sonraki dönemlerde de. Çünkü farklıydı bizim. Hatta o dönemki sınıf arkadaşlarım der ki biz baba kız ilişkisinin en güzel halini sizde gördük. Çünkü babam telefonla arardı, nur içinde yatsın ve sarı kızım at bir kahkaha derdi. O da gülmeyi çok severdi. Ben de öyle, biraz bizde pozitif yanlı babadan gelen bir genetik akış. Bu konuda kendimi şanslı hissediyorum. Ve hep gülerek konuşurduk. Yani neredeyse konuşmanın işte o bir şey söylerdi, ben gülerdim falan. Hep böyle gülme üzerineydi. Tabii sonraki dönemlerde de mesela hatırlıyorum hani babamla ilgili. İşte duygusal o kavuşmalar, işte böyle şiir gibi bir şeyler yazardı. Gülmeyi, güldürmeyi çok severdi. Sürpriz yapmayı çok severdi.
Severdi yani. Hani, şöyle derdi, yani sen benim kazancımsın derdi. Bir kere o cümlesi benim için çok anlamlı bir cümledir. Her yönden senden yana hiçbir şüphem yok derdi. Güvenirdi, bana çok güvenirdi. Verdiğim kararlara, yaptığım tercihlere, işte mesleki tercih olsun, eş seçimi olsun, işte yani hep güvenirdi. O güven bugün bile benim için aslında en büyük sermayedir. 25.
<laughs> Yaş 25.
25 yaşta evlenmiştim. Çünkü 22 yaşında evlendim. Eşimle biz okuldan arkadaştık. Yani ben Hacettepe Üniversitesi'ndeydim. O da Harbiye'deydi. Ankara o dönemde de etkisini gösteriyor. 22 yaşta evlendik. Yaşıtız. 22 yaştan sonra İzmir'de ilk görev yeri. Ben Bornova Erkek Yetiştirme Yurdu'nda çok zorlu bir yerde, hatta özel bir anımdır. Ertesi gün göreve başlayacağım. Rahmetli babam bir gazeteyle geldi, Hürriyet Ege Eki. Başlık şu: yurtta sapıklık. Yani benim ilk görev yerim. Ertesi gün göreve başlayacağım. İnanılmaz heyecanlıyım ama o başlıkla şok oldum. Tabii soruşturmalar falan, o her zaman da sorunlu bir yerdi. Geçenlerde ziyaret ettim. Şu anda huzur evine dönüşmüş kurum. Benim ilk görev yerim ve hayatımda önemli bir dönüm. 25 yaşa kadar oradaydım. 25 yaşta Ankara'ya atandım. Ankara'da Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ne geçtiğim yıl 25 yaş. Ve ilk çocuğumu kucağıma aldığım yaş. Yani büyük oğlum 90 doğumlu. 25 yaşında ilk anne oldum. Ankara Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde çalışmaya başladım. 25 yaş. Aslında hep söylerim. Şimdi çok güzel böyle sırayla gidiyoruz. 7 yaş dedik, işte 12 yaş, 18 yaş, 25 yaş. 25 yaş aslında bir eşiktir. Benim danışanlarım da bilir. Bizim zamanımızda biraz daha evlenme yaşı daha erkendi. Ama derim ki hep 25 yaştan önce çok önemli kararlar vermek yok. 25 yaştan önce çok önemli tercihler yapmayın. Çünkü bilimsel olarak da muhakeme yeteneği 25 yaşta tamamlanıyor. Güzeldi ama sonrası biraz daha sıkıntılı oldu. Çünkü oğlumdan sonra 8,5 yıl birlikte yaşadığımız rahmetli görümcemin kızını yanımıza aldık. Onun tercihiydi. Bu en iyi seçenekti. Çok önemli bir karar vermiş olduk. Yani ikinci çocuk gibi işte farklı bir sorumluluk. Aslında cesurmuşum da açıkçası şimdi baktığımda. Çünkü o geldiğinde 10,5-11 yaştı. Sonrasında hemen peşi sıra 26 yaşta da ikinci oğlumu beklemeye başladık. Tabii o da sürpriz. Hani bir anda ben şimdi 25 yaştan 27 yaşında 3 çocuklu bir anneye, yine Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde çalışıyorum. Çok yoğun Orada çalıştığım görev, hayat akışım çok yoğun. Sürekli koşturuyordum yani. Elimde çocuk, kucağımda çocuk, karnımda çocuk. İlginçti. <laughs> Şimdi sen söyleyince bravo bana diyorum ama zordu da bir yandan. Yani o yıllar hem askeriyedeki görevim zordu hem bir yanda yani şu anda bakıyorum da tabii şimdi 30'ları bizim 20'lerimiz gibi yani. Şimdi biraz olgunlaşma evresi gecikti. Bizim zamanımızda biraz daha çabuk büyüyorduk. Koşullar bunu gerektiriyordu. Şimdi biraz daha o mesela evlenme yaşı, işte anne baba olma biraz daha bilinçli. Bizim sanki böyle gözü kara, karambole geçen yıllar gibi geldi bana şu anda sen sorunca. Evet, kesinlikle. Çünkü hayatın senaryosu çocuklukta yazılıyor. Biz hep dediğimiz 0-6 yaş, 0-7 yaş, bir kere oradan başladın sen ki binanın temeli gibidir. Sonra tabii gençlik, yetişkinlik, evet yavaş yavaş zaten <laughs> 25 yaş sonrası.
<laughs>
Sanırım 59'a bugüne geleceksin. Önümüzdeki ay 59 oluyorum.
O maşallah 59'a gelmeyeceğiz.
Tabii 60'a az kaldı.
36'da bırakıyoruz maalesef. Kadınların yaşı yoktur diyoruz ondan sonra. Evet. <laughs> Yaş. Şimdi onu ben şöyle soracağım. Yaş 32 diyeceğim ama yani normalde ben 32 yaşı tercih ediyorum yani.
Hı hı.
Çünkü herkesin aynı yaşta böyle hepimizin bir dönüm noktamız var.
Evet, 30 yaşların başı.
32, 33 yaş bu yaşlar hangi arkadaşlarıma sorduysam bizim böyle bir dönem noktamız oluyor.
Hı hı. Doğru.
Ama o hep 30'da da varmış öyle dönem yaşta olanlar.
Yani.
Sizin o tam böyle geçiş dönemi ne zamandı ve hangi yaştı ve şöyle bir bol kahkahalı bir artık anı duyabiliriz herhalde.
Hı hı. <chuckles> Şimdi şöyle söyleyeyim. 32 yaş dedin. O dönem biz Gölcük'e gelmiştik. Benim dönüm noktam orada askeriyedeyim. İşte dediğim gibi 3 çocuk modu, olabildiğince yoğun seneler. Tabii o arada burayı biraz hızlı geçeyim çünkü benim en duygusal olduğum dönem. Evet, şöyle ki rahmetli babamı kaybettiğim yıllar. Yani o 3 beyin ameliyatı oldu ve o yıllara geliyor. Sonrasında tabii o yas süreci, kabullenme evresi derken en büyük kırılma Gölcük'teyiz yine ve 37 yaşındayken ben Gölcük depremi. Ebru'cum şöyle söyleyeyim.
Elimde çanta, 32 askeri birliği geziyoruz. Yani sağ olsun o dönemki amirim işte buraya gelmesin celp celp, 3 ayda bir celp değişiyor. O dönem tabii askerlik süreleri de daha uzun, çok daha kalabalık bir şey ve yoğun bir sistem. Ben de hep yani işimi çok önemsemişimdir. Yani işimi ve ilişkilerimi. Her zaman da söylerim, yaşam felsefemde de bu vardır. Kendimizi ve bu hayatı çok abartmayalım ama işimizi ve ilişkilerimizi önemseyelim. Elimizde çanta gidiyoruz. İşte yeni gelen askerlerle bir tarama şeklinde. Bir de asteğmen var o dönem. Asteğmenle birlikte işte çalışıyoruz, ayırıyoruz. Senin listen bu, benim listem bu. Sonra tabii o hemen geri gönderiyormuş. Giren çok kısa sürede işte ben de boşanıp geldim. Niye evlenip madem askere geldin ya da şöyle yap falan. Biraz baştan savma şekilde. Ben de işte notlar alıyorum, söylüyorum falan. Sonra çıkan diyormuş ki işte o kadın uzman daha çok detaylı ilgileniyor falan. Ondan çıkan benim kuyruğuma giriyor. <laughs> Ben tabii akşam oluyor, benim hala mesai bitmiyor. Aklıma bu geldi. Hatta bunun da birazcık trajikomik uzantısı var. O dediğim asteğmen, o da psikologtu. Farklı bir yapıdaydı. Bir gün beni şahit yazdırdı, ayrıldı eşinin. İşte çocuk velayeti konusunda. Ama benim hiç böyle bir verdiğim söz yok, bana danışmadan emrivaki yaparak şahit geldi. Ondan sonra ben de çıkıp mahkemede aleyhinde şahitlik yapmıştım. Mesela bu da çok trajikomiktir. Hakime Hanım, o dönemin hakime hanım ve avukat hanım şaşırmıştı nasıl yani diye. Yine Deniz Hastanesi'nde bir kulakları çınlasın Engin Bey vardı. O da dedi Esin Hocam ne diyorsa ben de katılıyorum diye. O da devamında benzer ifadeyi verdi. Ama çok doğru karardı. Sonrasında bu kişiyle ilgili de televizyonda farklı haberler de izledik. Yani doğruluktan şaşmamak gerekiyor. Çünkü senin bu programının bir amacı da genç kızlara, hemcinslerimize, bizden sonra bayrağı alan, alacak olan, taşıyacak olan genç kızlarımıza. O yüzden her zaman söylerim, doğruluktan şaşmamak gerekiyor. Yani hatır için, şu için, bu için. O da çok yine öyleydi. Bir anım daha var, onu ama ileri 37 yaş, onu bekliyorum. Şimdi 32 yaş böyle geçti yani. Askeri birlikler, koşturmalar, işte ben o zaman beyaz önlük giyiyorum. Geliyor asker, Türkçe de bilmiyor, şeyde bir anda postalını çıkarıyor. Ben artık zor anlatıyordum ona. Sonra tabii her çeşit asker geliyordu. Yani Ağır vakalarda geliyordu. RDM'de işte tedavi gören, biz de hani o birime bağlıydık. Bütün üst komutanlığında olduğum için raporlaştırıyordum da. Her çeşit olduğu için eşim de tedirgin oldu. Biraz da çok uçtaydı benim odam. Bulunduğum <laughs> kurumda. Ayağımın altına bir zil yaptırdı. Dedi acil bir durum olursa zile bas. Ben şimdi bile çok kıpır kıpır bir insanımdır. O yıllarda hele hiç duramıyorum. <laughs> Zile basmışım, haberim yok. Nöbetçi asubay geliyor. Buyurun hani Esin ya da er geliyor. Ben diyorum hayırdır falan. Sonra eşime dedim ki bence sen bu zili sök. Çünkü gerçekten ihtiyaç olsa kimse gelmeyecek. Ben sürekli bir zile basıyorum. Öyle de bir komik. <laughs> Yani çok şükür ciddi bir şey yaşamadan da o dönemi kapatmış olduk. Ama 9 yıl sürdü.
Dile kolay 9 yıl.
Evet, 9 yıl o dönem.
Önemli bir nokta var orada.
Aslında 37 değil, biraz önce yanlış hesapladım.
Evet.
Ben 65 doğumluyum. 99 depreminde biz Gölcük'teydik. Çok ağır yaşadım. 34 yaş denk geliyor. Biraz önce biraz fazla.
Onu da oradan alıp çekelim. Çünkü bu tarafa ekleyebiliriz onu.
Tabii tabii, aynen, aynen. Onu birleştirmek istiyorum ben de izninle. Ebru'cum 34, yani 99 tabii, bir gün önce arkadaşım vardı iki kızıyla. Hangi tatlıyı alalım diyorduk söylemesi hep. Ertesi gün yardım kuyruğundaydık. Bir anda her şeyin alt üst olduğu, tümüyle hiçbir zaman bugün için bile bir önceki güne dönemeyeceğimiz bir kırılma yaşadık. Tabii bütün bölge yaşadı. Ve ben o dönem depremzede olarak İstanbul'a gittim. Şoktaydım iki çocuğumla birlikte. Bir 2-3 ay içerisinde bir rehabilite etmeye çalıştım kendimi, çocuklarımı. Çünkü o şokun etkisiyle fayda sağlayamazdım. Önce biz iyi olacağız. Aslında bunu da bir parantez şeklinde eklemiş olayım. Her koşulda önce ben iyi olmalıyım. Ben iyi olursam etrafıma yarar sağlayabilirim. 34 yaşta o depreme maruz kaldık. Depremden sonra İstanbul'a gittim ben. Kardeşimin yanına bir dönem gittim. Ve orada bir seansta bende bir uyanış oldu. Yani bir anda böyle bir içimde farklı bir duygu hissettim. Şöyle ki çok sıradan bir sorun üzerinde çalışıyordum. Bir erkek çocuğu gelmişti, işte hafta sonu şuna gidiyorum, hafta işte babam iş gezisinden, annem falan. Bir anda ben neden buradayım? Benim yerim şu anda burası olmamalı diye deprem bölgesine dönmeye karar verdim. O dönemler henüz emekli değildim.
Devlet memuruydum ama ben çok her zaman da bunu gözetirim. Ne istediğini bilmek ve o verdiğin kararın arkasında durmak. Bir dönem şehirler arası gidip geldim ve deprem bölgesine döndüm. Çok doğru bir karardı. Çok da fayda sağladım ki 3 yıl sürdü. Yani biz 2002 yılında tekrar Ankara'ya gittik. 3 yıl az bir süre değil. Önce çadır kentlerde başladım, sonra prefabrik konutlara geçtim, sonra değişik 41 okulda. Hatta sizi de ofisimde gezdirirken gösterdim. Mesela bir resim var, bir sürü çocuk koşuyor. Bir okul müdürü çekmiş, 7 çocuk aynı anda sarılıyor ve benim haberim yok. Yani arkam böyle dönük. Dolayısıyla o psikososyal destek projesine yer almak çok güzel oldu. Mesela aynı anda 41 okulda çalıştık UNICEF ve Milli Eğitim Bakanlığı projesiydi. Ortak bir projeydi. O yıllara denk geliyor. Yani 34 ile 37 yaş arası benim ki 37 yaşında tekrar Ankara'ya tayinimiz çıktı. Tam o yani dolu dolu, dolu dolu. Ne yazık ki krizlerde de fırsatlar var. Bunu pandemide de gördük. Deprem de buna yine somut bir örnek. Mesleki olarak kendimi çok donattım. Çünkü bütün yabancı uzmanlar geldi. Çok güzel projelerde yer aldık. Harika bir fırsattı mesleki olarak. Bir de şimdi sen anı deyince bunu da ben paylaşmadan duramayacağım. O dönem işte bir şey oldu yine, Mahalle Afet Gönüllüsü projesiydi. Hemen ben katıldım.